YÖK Atlas'ta geçtiğimiz yıl yayınlanan sonuçlara göre kontenjan oranına göre en fazla tercih edilen üniversite oldunuz. Bunun biraz sırrıyla başlayalım. Buyurun.
E, tabii onur verici bir sonuç. Aslında işin sırrı işini iyi yapmak. Kampüs imkanı çok önemli. Yani biz İstanbul'un merkezindeyiz. Ama işin sırrı tabii orijinal. Orijinal olmadan biliyorsunuz hiçbir şeyde başarılı olmak mümkün değil. Üniversite eğitimi aslında yeteneklerin ortaya çıkartıldığı, düşüncenin geliştirildiği bir yer. yirmi binden öğrenci almışız, üç binden öğrenci almışız. otuz iki bin üç yüzden öğrenci almışız. Bu sene ilk yüzden üç tane öğrenci mezun ettik. TUS'a üç tane ilk yüze girdi. İlk yüze girmemiş ama ilk yüzden çıkmış. Biz mesela Türkiye'de dört yıldan beri, hatta beş yıldan beri vakıf üniversitelerinde birinciyiz. Ne de birinciyiz? Projede birinciyiz. Yani öğrenci TÜBİTAK projelerinde birinciyiz. iki yüz sekiz üniversite var Türkiye'de. Kişi başına düşen yayın şu anda biz yaklaşık beş yüz seksen sekiz yayın yapmışız. Q bir, Q iki, Q üç. Herhalde biz yaklaşık iki nokta iki ile Türkiye'nin onur kaynağı olacağız Biruni olarak. Biruni zaten Biruni'nin olduğu yerde birinci olmaz diyoruz. Çünkü Biruni evrensel deha. Biz gece on ikiye kadar Esra Hanım çalışan bir üniversiteyiz. Bize şaşırıyorlar. Bizim gece on ikide de gitseniz orada yirmi tane, yirmi beş tane araştırmacı bulursunuz. En az yirmi otuz tane de öğrenci bulursunuz. Herkes gibi yaparsanız herkes gibi olursunuz. Ama işe enerji katarsanız, motivasyon katarsanız, heyecan katarsanız ve çok düşünüp orijinal bulursanız o zaman fark oluşturursunuz. Bakın, konfordan başarı çıkmaz. Bu net.